Yani konağa adım attığımız ilk gün başımıza gelenlere baksana ya. Olay üstüne olay, ne acayip değil mi?
Evet. Ya asıl amcan nasıl çark etmiş öyle. Baba diye sarılmış ya, ona şok oldum.
Ya ne bakıp şaşırıyorsun ona, 250 milyonu ben de desem. Bana da baba derdi amcam kesin. Hem kaldı ki ne yapacak adamcağız? Ha? Amcamdan bahsediyorum. Yeni daha çocuğu oldu. Asaf Yılmaz babası. Ne yapacak? Fatma'ya mı gidecek? Ona mı sığınacak? Ne yapacak?
Doğru. Ve baba bir yere kadar.
Üvey baba ne demek ya?
Aa, sen bilmiyorsun. Bende ne bombalar var.
Söyle bakalım.
Müjdemi isterim.
Hamilesin.
Hayır. Ne hamilesi Mahir ya? Hamile olsam böyle mi söylerim?
Söyle o zaman ne oluyor bakalım.
Şeref Bey'le Fatma evlenmiş.
Allah Allah sen... Şeref Bey'e bak ya. Kunteper Şeref. Ulan madem sen Fatma'ya gidecektin de niye anneme yürüyorsun, benim sinirlerimi hoplatıyorsun?
Ya işte Şeref Bey felçindi ya, hastanede Fatma'nın bir saniye bile onun yanından ayrılmamış, böyle hastanede yakınlaşmışlar.
Ay iğrenç, tamam. İğrenç, anlatma bana bu aşkı. Asla merak etmedim bir şey. Hem bana o kadar kızıyordunuz. Bak adamın iyi ki üzerine yürümüşüm. İkinci baharını yaşıyor benim sayemde. <sighs> Neyse hadi.
Ya böyle gülüyorum da canım sıkkın Mahir ya.
Ne oldu? Niye canın sıkkın?
Ya kaçırıldım ya ben bugün hani. Ya böyle tamam konuyu değiştirmeye çalışıyoruz, gülmeye falan çalışıyoruz ama unutamıyorum. Bak geldik yine sıkıştık buraya.
Ey. Hayır, hiçbir yere sıkıştığımız falan yok.
Öyle bir şey var ama Mahir bak yine bu odadayız yani. Bir de en çok canımı sıkan da buradan çıkamayacak olmam.
Bir tabii istersen dedenin odasına kalalım. Hep beraber dört kişi uyuyalım. Şaka yapıyorum. Burada sıkıştığımız falan yok. Çıkabiliriz, çıkabilirsin. Ama benimle çıksan daha iyi olur.
Tamam çıkalım o zaman.
Tamam çıkalım o zaman. Nereye çıkalım istersin?
Ne bileyim böyle eğlenmek istiyorum, kafamı dağıtmak istiyorum biraz.
Kulüp gibi mi?
Hayır bir kere sıra gecesine gitmiştik ya hani.
<laughs> Sen sıra gecesine mi gitmek istiyorsun?
Yani olabilir.
Tamam ben bakacağım o işe. Ben de o işe. Tamam yarın gece çıkıyoruz dışarı, okey?
Tamam sıra gecesine mi gidiyoruz peki? Ona göre giyineyim çünkü.
Bana bırak sen. Bana bırak. Ben halledeceğim diyorum. Tamam?
Tamam.
Süper haber. Ne kadar yumuşak ellerin.
Evet krem sürdüm. Hadi.
Fark ettim. Krem. Hadi bakalım. Peki gel böyle uyuyalım. Canfeza.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.